Herkese merhaba. İzmir Tınaztepe Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültemizde ebelik, beslenme diyetetik, fizyoterapi ve rehabilitasyon ve hemşirelik bölümlerimizde sağlık sektörünün çok boyutluluğunu ve sağlık yaşam kalitesi ilişkisini geliştiren, sağlık alanının bilimsel, teknolojik, davranışsal ve toplumsal yanını doğru analiz edip uygulayabilen, uluslararası düzeyde yeterli ve geçerli bilgilerle donatılmış, etik değerlere bağlı araştırmacı ve girişimci sağlık profesyonelleri yetiştirmeyi amaçlamaktayız. Güçlü akademik kadromuz, son teknolojilere donanımlı mesleki beceri ve simülasyon laboratuvarlarımız, Tınaztepe Sağlık Grubu'nun hastanelerinde yapacağımız eşsiz klinik uygulama olanakları ile sizlere nitelikli eğitim sunmak için çok heyecanlıyız. Ve sizleri Tınaztepe Üniversiteli olmanız için bekliyoruz.